Tamam. Bekleriz inşallah. Hayırlı olsun. Ben hemen bu binaların arkasındayım.
Siz bizim yanımızda oturuyormuşsunuz ya.
Camadan Sokak, Camadan Apartmanı.
Hangi bina?
Arka bizim mi?
Camadan Sokak. Tamam.
Burası Çakma Mescid. Ha, bizim aşağımızda.
Benim tarafta. Ben tam köşedeyim. Ben de.
Hayırlı olsun inşallah.
Olağanüstü eşitsiz bir seçim yarışı oldu. Vatan Partisi'nin karşısında hazineden milyonlarca lira parayla yarışan, para gücü olan, reklam gücü olan, fikri olmayan partilerle yarıştık. O yüzden olağanüstü eşitsiz bir süreç yaşadık. Vatan Partililerin hepsi, bütün adayları Türkiye'nin her yerinde ellerinden geleni yaptı. Doğru programı savunmanın vicdani huzuru içerisindeyiz, rahatlığı içerisindeyiz. Çünkü Türkiye'nin ve ülkemizin, belediyelerin, şehirlerimizin çıkarını, kamu çıkarını savunmasak vicdani açıdan rahatsız olurduk. O yüzden bu rahatlık bizim için önemli. Görevimizi yaptık. Şimdi seçmende söz. Seçmen de cesur olmalı. Bence bu seçimde en çok vurgulamamız gereken noktalardan biri bu. Bir sorunu onu yaratan anlayışı aynen koruyarak çözemeyiz, değiştiremeyiz. O sorunu yaratan anlayışı kenara koyacağız ki çözüme ulaşalım. Vatan Partisi bu konuda net bir parti. Türkiye 40 yıl kaybetti Vatan Partisi'nin söyledikleri dinlenmediği için. O yüzden kararsız seçmenlerden ricamız karşılaştırsınlar. Bir fikrin gücü aldığı oy oranı ile ölçülmez. Bir fikrin gücüne oy oranına bakarak karar verilmez. Bir fikrin gücüne, doğruluğuna, programa, Türkiye'nin somut sorunlarına ve çözüm önerilerine bakarak ölçülür. Bütün milletimize hayırlı olsun diyorum. Sonuç ne olursa olsun Türkiye'nin önündeki dönem önü açık, büyük badirelerden geçti Türkiye. Herkes huzurlu olsun, rahat olsun. Umarım güzel günler bizi bekliyor.